İlk defa bir türkümün e, ne, nereden nasıl doğduğunu ben söylemek istiyorum. Bu da dinleyicilerim arasında e, anlaşılması gerektiği için bunu ben söylemek istiyorum.
Evet. Evet.
Efendim, e, çocukluk yaşlarımızda hepimiz evcilik oynadık. Ben de diğer çocuklar gibi evcilik oynadığım kız arkadaşıma aşık oldum.
O yaşta.
O yaşta, çocukluk yaşımda evcilik oynadığımız yaşlarda aşık oldum.
Evet.
E babam rahmetlik ünlü bir sanatçıydı. Oradan oraya giderdi. Aldı bizi o köyden, aldı götürdü. E, daha o gidiş, daha, daha ben onu görmedim, o da beni görmedi.
Ayrıldınız.
Ama ben hiç unutmadım onu. E, duydum sonradan ölmüş tabii.
İsmi neydi?
Ölmüş, ismini e, söylemek istemiyorum.
Evet.
İstemediğim için de ona bir türkü söyledim ben.
Türkünün içinde geçiyor ismi öyleyse.
E, türkünün içinde öylesine bir şey belirttim.
Evet.
E, bu türkünün ismi de kendi de burada. Müsaade ederseniz ben de bunu çalmak istiyorum.
E, tabii. Tabii tabii tabii.
Bu bu dinleye, bu dinleyen saygıdeğer e, dinleyicilerimin merakının giderilmesi için söyle bunu anlattım.
Buyurun. Buyurun.
Bugün bana bir hal oldu, yerden kara haber geldi. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Bu haber bağrımı deldi. Dediler ki Menom öldü. Oy, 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 Oy oy dünya oy. Sevdiydik birbirimizi, açamadık sırrımızı. Babalar haldan anlamaz, duysalar öldürürlerdi bizi. Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Büyümüş gelinlik olmuş, hasretine rengi solmuş. Vay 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 dünya vay. Gizli dertten hastalanmış, bir de duydum Menom ölmüş. Oy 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 dünya oy. İnsanoğlu hiç miydi? O sizi sevmek güç müydü? Biz de murada erseydik, garip olmak suç muydu? Vay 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 vay. Vay vay dünya vay. Oy oy dünya oy. Vay vay dünya vay.
Vay.
Böylece o dinleyicinin dilerim merakı giderilmiş olur.
Giderilmiştir.